Arada.
He, tamam, sıkıntı yok o zaman.
Olamaz zaten yarram.
Evet, main. Helal.
Hayda.
Aldın aldın.
Bir düşman kaldı.
Helal, arkan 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 İbo. Siktir et beni.
Tek tabanca.
Helal.
Helal.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
İbo
İbo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi sen?
Ne öreyim ya, takılıyorum öyle ya. Boş boş.
Vay canlıyım sen.
O kurban olam sana.
Elektroşok atayım mı bu ipneye?
Elektroşok.
Spike Raze'e dönemeyiz. Bu ipne çok.
Abi bir amına koyayım bu Gekko'nun ya.
Adios.
Koydum abi. Odin almış ayı olayı.